Kırklareli'nin Babaeski ilçesine bağlı Alpullu'da koronavirüs vakaları sıfırlandı. Kasım ayının ortalarında görülen altmış pozitif doksan temaslı koronavirüs vakasını belediye başkanı, muhtarlar, esnaf ve halk el birliğiyle sıfıra düşürmeyi başardı. iki bin beş yüz nüfuslu beldede koronavirüs vakalarının artması üzerine belediye başkanı Erhan Ceylan, muhtarlar, vatandaşlar ve esnafla bir araya gelerek salgını önlemeye yönelik çalışmalar başlattı. Başkan Ceylan, koronavirüs kısıtlamalarına yönelik alınan önlemlerden önce beldede idareci ve halkla toplandıklarını belirterek aldıkları önlemleri anlattı.
Aldığımız tedbirlerle, aldığımız radikal kararlarla Alpullu'da koronavirüs vakasını sıfıra indirdik. Artık sizinle maskesiz konuşabilirim. İnşallah tüm Türkiye artık maskesiz konuşur. Pazarlarımızı kapattık. Esnaflarımız kendi isteğiyle, kendi rızasıyla dükkanlarını kapattılar. Tam yirmi beş gün İl Istisna Kurulu'nun kararlarından önce kendi kararlarıyla, istekleriyle kapatınca Alpullu herkesten önce bu vakadan uzaklaştı. Tüm esnafımıza, Alpullu'ya çok teşekkür ediyorum. Lütfen tekrar söylüyorum. Maskemizi takalım. Evde kalalım. Bunun tek çözümü bu. Mikroba biz gidiyoruz. Mikrop bize gelmiyor. Lütfen evde kalalım.
Alpullu Şeker Mahallesi Muhtarı Selda Akyel de alınan tedbirleri uygulayarak virüsün üstesinden geldiklerini söyledi.
Biz e, o yirmi beş gün öncesinden kahvehanelerimizi kahvecilerimizin kendi rızasıyla öncesinden kapatarak e, vatandaşlarımızın toplu bulunacakları noktaları daha az seviyelere indirdik.
Hı hı. Evet.
Gereken tedbirleri aldık. altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızı evden e, mümkün olduğunca dışarı çıkartmadık.
Hı hı.
Bu şekilde ko-, virüsün üstesinden geldik. Şu anda sıfıra indi.
Evet.
Hiç vakamız yok. Siz evlerinizde kalın. Biz size sizin için gereken hizmeti yapacağız. Siz yeter ki evde kalın ve sağlıklı olun dedik. Yani onlar da uydular. Bizi üzmediler. Biz de onları, e, mağdur etmedik. Gereken her şeyi yaptık.
Kıraathane işletmecisi Nazif Furkan Vardar da kazançlarını göz ardı ederek koronavirüs salgınını yenmeyi başardıklarını söyledi.
Maddi olarak zararımız var ama biz bu başarı elde ettik.
Ma
Sağlığı, yani Alpullu'da yaşayan kronik rahatsızlığı olan insanları evinden çıkartmayarak kazancımızı tabii ki de göz ardı ederek bir şeyler yaptık.
Evet.
Kapatma gelmeden biz kendi gönüllü olarak, rızası olarak kapama kararı aldık. Kendi arkadaşlarımızla, esnaf arkadaşlarımızla beraber. İki çay ocağı, üç kahvehane olmak üzere gönüllü olarak kapadık kahvelerimizi.
E, koronavirüs vakalarını sıfıra indirdik şu andan itibaren. Alpullu'muza, e, belde sakinlerimize, herkese bu konuda duyarlı oldukları için teşekkür ediyoruz.
Herkes kurallara uydu, sıfıra indik. Şu andan itibaren sıfırız. Biz onlara evlerinden hiç çıkarmadık. Kendilerine evlerine hizmet, alışverişlerini yaptık. Faturalarını biz ödedik.
Evet.
Ee, gerekli ihtiyaçlarını giderdik. Onlar da kurallara uydular ve Alpullu şu anda sıfıra indi. Vakamız sıfır.
Ee, Biz virüsü, Türkiye genelinde artan virüsün yirmi beş gün önceden tedbirini alarak esnaflarımızla bir araya gele- gelerek hepsi canı gönülden fedakarlık yaptılar. Ve yirmi beş gün önceden kahveleri kapatma kararı aldık.
Hı hı.
Tabii hepsi gönüllü oldu arkadaşlarımızın.
Hı hı.
Bu sebeple virüsün önüne geçmiş olduk.
E, kahveleri kapatma kararı aldık.
Hı hı.
Artış e, devam ettiğinden dolayı böyle bir karar almak zor durumunda kaldık. Kendimiz adına, e, Alpullu sakinleri adına böyle bir karar aldık yani.
Evet.
Daha önceden kapadık. yirmi beş gün öncesinde e, elimizden gelenin bu olduğuna karar verdik ve en iyisini yapmaya çalıştık.
Evet. Evet.
Ben devamlı evdeyim zaten. altmış beş yaş üstü olduğum için Sayın e, Reisimizin verdiği saat on ile bir arasını uyguladım.
Evet. Evet.
Çıkmadım. Vatandaşlarımızın hepsi zaten bu koronavirüsü uyguladıklarından dolayı Alpullumuz çok güzel nefes aldı.
Tamam.
Hiçbir şey de olmadı.
Esnaf arkadaşlarımız ve belediye başkanımızla yaptığımız e, konuşmalardan sonra Covid on dokuz artışlarından dolayı ticarethanelerimizi kapama kararı aldık.
Evet.
Hiçbir şey insan sağlığından daha önemli değil. Tabii ki maddi manevi zararlarımız oldu ama dediğimiz gibi önce sağlık, önce met. Belediye başkanımız Erhan Ceylan zaten her zaman e, yanımızda oldu. Her türlü desteği sağladı kendisi sağ olsun.
Evet.
Ve bu şekilde sıfıra kadar indirdik Allah'ın izniyle.
Yendik çok şükür. Temiziz, e, dezenfektanımızı kullanıyoruz. Mesafe maskemizi, temizlik hijyenine bakıyoruz. Hepimiz bir toplum olarak hepimiz birleştik. Bunu yendik yani. Herkes saygılı, sevgili birbirine. O yani temizlik, maske, mesafe. Herkes buna uysun yani.
Vaka sayısı sıfıra düşmüş durumda şu an beldemizde.